Merhaba arkadaşlar, ENDÜSTRİ 101 serimize hoş geldiniz. Bugün Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda Ezgi Çiğdem ile birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz Ezgi Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii, ben Ezgi Çiğdem, 31 yaşındayım, endüstri mühendisiyim. 2015 yılında Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Yüksek lisansımı da yine aynı bölümde tamamladım. Yaklaşık 7 yıldır da kamuda uzman olarak görev yapmaktayım. Şu anda da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü'nde çalışıyorum.
Bir mühendis olarak özel sektörün ve devletin çalışma şartlarını karşılaştırabilir misiniz?
Şöyle, aslında hiç özel sektörde çalışmadığım için çok sağlıklı bir karşılaştırma yapamayabilirim bu konuda. Ama genel olarak şunu söylemek herhalde yanlış olmaz. Bence benim açımdan kamu iş yükü ve stresi açısından özel sektöre göre daha konforlu. Ama özel sektörün de yapılan iş ve kazanılan ücret açısından daha tatmin edici olabileceğini düşünüyorum. Bu tabii ki çalıştığınız firmaya göre, sektöre göre çok değişkenlik gösterebilir. Aynı şekilde kamuda da yaptığınız işe göre değişkenlik gösterebilir. Ama genel olarak bu iki alanda bir farklılık olduğunu düşünüyorum. Benim hem arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla, hem duyduğum kadarıyla, hem de gözlemlediğim kadarıyla. Ama dediğim gibi doğrudan bir özel sektör tecrübem olmadığı için çok sağlıklı bir karşılaştırma yapamamış olabilirim. Belki ikisinde de çalışmış birisi bu konuda çok daha faydalı bilgiler verebilir.
Devlet atanma ve mülakat süreçlerinden bahsedebilir misiniz?
Şöyle, ben aslında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda işe başlamadım. Yani buranın işe alım sürecine hiç dahil olmadım. Ben 2017 yılında Kalkınma Bakanlığı'nda işe başlamıştım. Oraya başvurmuştum ve oranın işe alım sürecine dahil olmuştum. Sonrasında bu Cumhurbaşkanlığı Yönetim Sistemi geldikten sonra Kalkınma Bakanlığı biliyorsunuz kapandı. Strateji Bütçe Başkanlığı'na dönüştürüldü. Bizim genel müdürlüğümüz de bir bütün olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bünyesine katıldı. O yüzden Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı için şu an çok doğru bir şey söyleyemem ama kendi işe alım sürecimden bahsedeyim. O dönem Kalkınma Bakanlığı'na girmek için birincisi mühendislik alanından girecek olanlar için KPSS puanı P3 puanında bir puan istiyordu. Şu an alt limitini hatırlamıyorum ama muhtemelen 80'lerde falan olabilir o dönemde. Bir YDS puanı istiyordu, 70 üstü olmasını. Burada bir sıralama yapılıyordu. Eğer o sıralamaya girdiyseniz de kendisi bir yazılı sınav yapıyordu.
O yazılı sınava girdik. Daha sonrasında yazılı sınavı geçenleri bir mülakata aldılar. O mülakata geçenler de nihai olarak işe başlamış oldu. Ben o zaman işte oradaki unvanın adı planlama uzman yardımcısıydı. O isimle bir ilan açılmıştı. Uzmanlık şöyle, ondan biraz bahsedeyim. Uzman kadrolarına her türlü değişik lisanslardan alım yapılabiliyor. Örneğin işte Kalkınma Bakanlığı 30 tane planlama uzman yardımcısı alacak diye ilana çıkıyor. İşte bunların farklı kontenjanlar oluyor. İşte 10 tanesi işletmeden atıyorum, 5 tanesi uluslararası ilişkilerden, 5 tanesi endüstri mühendisliğinden gibi ilgili lisans bölümlerine kontenjanlar ayırıyorlar. Siz de işte endüstri mühendisliği kontenjanından başvuruyorsunuz. İşte mühendislerden P3 puanı isteniyor genelde. İBF mezunlarından farklı puan türleri isteniyor. Onlar alan kısmını da çözdükleri için KPSS'de. Bu açıdan bence mühendislerin kamuya, uzman kadrolarına girmesi biraz daha avantajlı. Çünkü hem P3 puanı genel kültür, genel yetenekten aldığınız bir puan oluyor. Hem İBF kadar bir rekabet olmamış oluyor. Orada çok daha fazla mezun ve KPSS'ye giren kişi olduğu için mühendisler biraz daha bu konuda avantajlı oluyor. İşte YDS puanını almış olmanız zaten gerekiyor ki bence mesela Hacettepe %100 İngilizce eğitim veren bir bölümdü Hacettepe Endüstri Mühendisliği. Ben o açıdan da hani onun avantajını YDS puanı alırken yaşamıştım. KPSS ile de çok fazla uğraşmama gerek kalmamıştı. P3 puanı görece daha kolay alınabildiği için. İşte bunları geçtikten sonra o yazılı sınav kısmında bölümünüze göre de soru çözüyorsunuz. Örneğin ortak çözdüğümüz konular da oluyor. Genel devlet yönetimiyle ilgili, genel kültürle ilgili. Ama endüstri mühendislerine örneğin optimizasyonla ilgili soru soruluyor. İşte ekonomi mezunlarına atıyorum ekonometriyle ilgili ya da istatistik mezunlarına istatistikle ilgili sorular soruluyor. Hepsinin aslında değerlendirmesi kendi alanında oluyor. Bu da bir avantaj. Çünkü biz endüstri mühendisi olarak işletmenin bildiği ya da işte hukukçunun bildiği konulara hakim olamayabiliriz. O yüzden hani kendi bölümümüzle ilgili sorularla değerlendiriliyor olmamız avantaj bence. Herkes kendi bölümüyle ilgili soruları çözüyor. En son işte puana göre yine bir sıralama oluyor. Mülakatta da yine hem genel devletin işleyişiyle ilgili, genel devlet politikaları ile ilgili, başvurduğumuz kurumun iş alanı ile ilgili, işte o kurum Kalkınma Bakanlığı örneğin kalkınma planlarını hazırlıyor. İşte kalkınma planları ile ilgili sorular olabilir ya da işte sizin o konudaki daha önceki gündemi takip edip etmediğinizle ilgili sorular olabilir. Bunun yanında da işte endüstri mühendisliği ile ilgili sorular sorulabiliyor.
İşletmeciye de işletmeyle ilgili sorular sorulabiliyor atıyorum. Mülakattan sonra da nihai olarak uzman mühendis olarak işe başladık. Burada bizim mühendis olarak bir avantajımız daha olduğunu söyleyebilirim. Normalde işte memuriyete başladığınızda 9. dereceden başlıyorsunuz. İşte her 3 senede bir derece alarak en son 1. dereceye kadar gidiyorsunuz. Mühendislik bölümünden girenler 8. dereceden başlıyorlar. Yani biz aslında aynı anda aynı ilana başvurup işe girdiğimiz, örneğin işte işletme mezunu arkadaşımızdan bir 3 sene önde işe başlıyoruz gibi bir durum var. Yani bir derece eksik olarak işe başlıyoruz. Bence bu da bir mühendislik bölümü açısından avantaj. Muhtemelen bu da işte mühendislik bölümü mezunlarını kamuya, politika yapıcı kurumlara çekmek için yapılmış bir şey olarak düşünüyorum bunu. Bu şekilde bir de şeyden de bahsedeyim. Ben Kalkınma Bakanlığı sınavına girdiğim dönemde Hazine Müsteşarlığı'nın da sınavına girmiştim. O dönem kamudaki en iyi iki kurumdu diyebilirim Kalkınma Bakanlığı Hazine Müsteşarlığı. Hazine Müsteşarlığı'nda da yine benzer bir süreç olmuştu. Yalnız orada yazılı sınav klasikti. Mesela o da zor bir sınavdı. Yine orada da bölümünüze göre endüstri mühendislerinin endüstri mühendisliği ile ilgili mesela bir optimizasyon problemi sorduklarını hatırlıyorum. Dualite vesaire o tip hesaplamaları yaptığımız bir sınav olduğunu, gayet böyle bizim okulda yaptığımız sınavlara benzer nitelikte bir sınav olduğunu hatırlıyorum. Orada da yine o klasik sınavdan sonra yine bir mülakat süreci olmuştu. Onda da yedeklerde kalmıştım ben Hazine Müsteşarlığı'nda. Ama mesela şu an Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda bildiğim kadarıyla bir yazılı sınav yok. YDS şartı da yok diyebiliyorum. Sadece KPSS'den bir puan alıyorsunuz, başvuruyorsunuz ve mülakata giriyorsunuz diyebiliyorum güncel durumda. YDS'yi vesaire sonraki aşamada uzman olurken arıyorlar. Yani diğerleri gibi başlangıçta değil de kısacası şunu söyleyebilirim. Her kurumun işe alış şartları, süreçleri birbirinden farklı olabiliyor. Bazıları işte benim anlattığım gibi hem YDS hem KPSS hem yazılı sınav gerektiriyor. Bazıları sadece KPSS puanı ve mülakatla halloluyor. Bunu birazcık daha hani işe başvuru sürecinde kurumların isteklerine göre görmek lazım. Şu anda da zannediyorum Strateji Bütçe Başkanlığı benim söylediğim şekilde alırken Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı sadece KPSS ve mülakatla oluyor. Bu şekilde diyebilirim.
Özel sektörde çalışırken her ne kadar iş dayanışması olsa da rekabet ortamı oluşabiliyor.
Hı hı.
Devlette rekabet ortamı nasıl oluyor?
Hı hı. Ya kendi çalıştığım genel müdürlük adına konuşacak olursam burada bir rekabet yok diyebilirim.
Çünkü rekabet konusu olabilecek bir şey yok. Yani burada performansa dayalı bir sistem yok. Hani sen fazla çalıştın, sana şöyle bir ödül ya da sen az çalıştın, sana şöyle bir ceza. Böyle bir şey burada olmadığı için bir rekabetten de bahsedemeyiz. Ben şimdiye kadar hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım, böyle bir ortamın içinde bulunmadım açıkçası. Çünkü biz de işte uzman yardımcısı olarak başlıyorsunuz göreve. Belli bir konuda uzmanlık tezinizi yazıyorsunuz. Uzman oluyorsunuz. Zaten hani uzmanın bir üstü daire başkanı burada. Hani daire başkanı, genel müdür yardımcısı, genel müdür diye gidiyor. Hani ortada çok bir ara kademe de yok. Hani bir hiyerarşik açıdan yükselebileceğiniz bir pozisyon da çok yok aslında. Hani uzmanın üstünde çok bir şey yok aslında. Böyle olunca da aslında hani rekabet konusu olabilecek bir şey olmayınca rekabet yok diyebilirim. Burada kendinizi geliştirmeniz, işte uzmanlık alanınızla ilgili bir şeyler yapmanız tamamen size bağlı. Mesela bizim genel müdürlükte hemen hemen herkesin yüksek lisansı vardır. Hani doktora yapan da az değildir bu açıdan. Hani biraz daha burada akademik yönden kendini geliştirmeye açıktır insanlar. Ama herkesin dediğim gibi kendi yolu farklıdır. Herkesin takip ettiği bir konu vardır. Örneğin ben hem yüksek lisans tezimi hem uzmanlık tezimi endüstriyel simbiyozla ilgili yazmıştım. İşte uzman olduktan sonra da işte bu yeşil büyüme, döngüsel ekonomi, sürdürülebilir kalkınma gibi konularla ilgili çalışmaya devam ettim. Yani bir şekilde zaten o sizin peşinizden geliyor. Bir şekilde konulara dahil oluyorsunuz, bu tip gündemlere dahil oluyorsunuz. Bir çalışma yapılacaksa ha Ezgi'nin işte uzmanlığı bu konudaydı, hadi onu da dahil edelim deniyor bir şekilde. Ve siz o konuda çalışmaya devam ediyorsunuz. Bir uzmanlık geliştiriyorsunuz ve hani bunu da dediğim gibi ilerlemek, bununla ilgili bir şeyler yapmak, işte yüksek lisans yapmak, doktora yapmak vesaire, bunlar tamamen size bağlı oluyor. O yüzden rekabet neredeyse hiç yok diyebilirim burada.
Bakanlıkta bir gününüz nasıl geçiyor?
Ya çok farklı. Her gün birbirinden çok farklı geçiyor bizde. Şöyle, bizim bir genel olarak uzun vadeli takip ettiğimiz işler var. Örneğin benim koordine ettiğim bir destek programı var, Üreten Şehirler Programı diye. Onunla ilgili genel olarak yapmam gereken şeyler oluyor. İşte hem dönemlik hem günlük. İşte bu programla ilgili bilgi notu taleplerini ben karşılıyorum. İşte genel olarak takip ettiğim illerin projeleriyle ilgili bir değişiklik talebi varsa işte süre uzatımı, bütçe artışı vesaire, bunları ben yapıyorum. Ve bunlar hani günden güne çok değişebiliyor. Bir gün olup bir gün olmayabiliyor. Onun dışında bizim bir elektronik belge yönetim sistemimiz var, EBYS dediğimiz. Onun üstünden yazıyla bize işler gelebiliyor. Örneğin işte bir kurum Atıyorum Çevre Bakanlığı bir strateji hazırlamış oluyor, bizden görüş istiyor. O yazı bana geldiyse örneğin o stratejiyi inceleyip görüş vermek benim görevim oluyor o gün ya da o hafta için. Onunla uğraşıyorum. Ya da işte anlık bilgi talebi çok fazla oluyor bizde. Örneğin bakanlık makamından ya da diğer kurumlardan yaptığımız işlerle ilgili, yürüttüğümüz programlarla ilgili, ne yaptığımızla ilgili sürekli bir bilgi notu talebi geliyor. İşte biz de onları hazırlıyoruz. İşte şu konuda şu kadar destek verdik, şu alanda şu çalışmaları yaptık gibi günlük talepleri karşılıyoruz. Onun dışında bu pandemiden sonraki bu online toplantı imkanı <laughs> sayesinde çok fazla toplantımız olabiliyor. Biz bir de kalkınma ajansları ile birlikte çalıştığımız için onlar da şimdi Türkiye'de 26 tane kalkınma ajansı var ve farklı farklı şehirlerde farklı farklı çalışma arkadaşlarımız var o yüzden. Yani onlarla bir araya gelip online toplantı yaptığımız çok oluyor. Bizde toplantı gerçekten çok fazla oluyor. Günde bazen 2-3 kere toplantıya girdiğimiz oluyor. Onun dışında dediğim gibi işte maille gelen, EBS'den gelen, bazen WhatsApp'tan gelen iş taleplerini karşılamaya çalışıyoruz ve iş yükü günden güne, haftadan haftaya çok değişiyor. Dönemsel yoğunluklarımız olabiliyor. Örneğin yazın Temmuz, Ağustos dönemlerinde bütçe çalışmaları olur. İşte bütçe çalışmalarında biz kendi genel müdürlüğümüzün bütçesiyle ilgili hazırlıklar yaparız. İşte destek programı ile ilgili o sene neler yaptık, hangi projeleri destekledik, işte önümüzdeki sene hangi projeler için ne kadar paraya ihtiyacımız var, bunları anlatan raporlar hazırlıyoruz. İşte bütçeyi belirlemek için farklı çalışmalar yapıyoruz gibi dönemsel yoğunluklar oluyor ya da işte yıl sonunda zaten genel kamuda bir yoğunluk olur. İşte tam bütçenin kapatılacağı zaman olduğu için biz de destek programımız için bütün bütçeyi aktarmaya çalışırız. Onunla ilgili işte makama bir sürü bilgi notu vesaire hazırlarız gibi hem dönemsel hem günlük hem haftalık değişen bir yoğunluk sürecimiz var. Genel olarak belki şeyden bahsetsem iyi olabilir. Yani biz genel müdürlük olarak ne yapıyoruz? Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü dediğim gibi Kalkınma Bakanlığı'ndan ayrılıp gelen ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı bünyesine giren bir birim. Genel olarak biz bölgesel gelişme alanında politika yapıcı ve uygulayıcı kurumuz. Türkiye'de bu konudaki yetkili tek birim diyebilirim. Bunun yanında dediğim gibi kalkınma ajansları var, 26 tane Türkiye'de. Sizin bölgenizde de Doğu Marmara Kalkınma Ajansı var bu arada, belki bilmiyorsunuzdur. Onların genel işlerinin koordinasyonunu bizim genel müdürlüğümüz yapıyor. Onların yıllık çalışma programlarının belirlenmesi, bütçelerinin belirlenmesi gibi. Onun dışında bir de bizim işte az önce bahsettiğim gibi genel müdürlük düzeyinde uyguladığımız destek programları var.
3-4 tane destek programımız var bu şekilde. Bunların işleyişini biz koordine ediyoruz. Bölgelerden gelen proje önerilerini değerlendiriyoruz. İşte onaylanacakları onaylıyoruz. Bütçe aktarım süreçlerini, projelerin işleyiş süreçlerini takip ediyoruz. Onları yerinde ziyaret ediyoruz. Bizim o yüzden şehir dışı görevlerimiz de fazla oluyor. Biraz daha hani bölgelerle çalıştığımız için bölge görevlerimiz de oldukça fazla oluyor. Çok genel anlamda yaptığımız bu işler günlük ve haftalık ve işte o bahsettiğim dönemsel şekilde değişiyor ve sürekli bunlarla ilgili bir işle uğraşıyoruz. Yani ya toplantı, ya bilgi notu, ya rapor hazırlanması, ya işte bir projeyle ilgili değişiklik talebi gibi çok farklı işlerle uğraşabiliyoruz gün içinde.
Kariyer planlamanızı yaparken kamuyu seçmenizin temel sebebi neydi?
Ya aslında o dönem çok bilinçli olduğumu söyleyemem. Yani ilk mezun olduğumda ya evet ben kesinlikle kamuda çalışmalıyım gibi bir bilinçle ya da öyle bir düşünceyle yola çıkmamıştım. Ben hemen mezun olduktan sonra işte Haziran'da mezun oldum. Eylül'de yüksek lisansa başlamıştım. Hem ders dönemin birazcık daha rahat olmak istedim. O dönem hemen işe girmeliyim gibi bir şeyim yoktu açıkçası, motivasyonum yoktu. Biraz derslerimi hafiflettikten sonra girmek istiyordum aslında. O dönemde de işte denedim aslında. Hem özel sektöre de girdim. Yani işte mülakatlarına, iş alım süreçlerine başvurdum. İşte öğretim görevlisi, araştırma görevlisi olmak için sınavlara girdim. İşte özel sektörde biri işte şehir dışındaydı örneğin, o bana uymadı, birinin çalışma şartları uymadı vesaire bir şekilde ya dedim hani kamuyu da deneyeyim. O dönemde işte dediğim gibi Kalkınma Bakanlığı ve Hazine Müsteşarlığı zaten çok iyi iki kurumdu. Bunları denemek istedim. İkisinin de sınavına girdim. Ve Kalkınma Bakanlığı oldu, başladım işe. Aslında başladıktan sonra da hiç şey yaşamadım açıkçası. Hani ya ben aslında özel sektörde mi çalışmalıydım acaba gibi bir tereddüt çok yaşamadım. Aslında halihazırda kamuda çalışırken bir özel sektör firması beni şeye çağırmıştı, mülakata çağırmıştı. Oraya gitmiştim. Orada da aslında çok istekli konuşmamıştım mesela, onu hatırlıyorum. Ben hani kendi adıma, benim hayattan beklentim, işten beklentim adına kamunun uygun olduğunu düşünüyorum bana. Ve o dönemde de doğru bir karar vermişim gibi geliyor ama hani dediğim gibi o dönem böyle bir bilincim yoktu. Çünkü bilmiyordum. Yani şu anda da çok özel sektörü bilmiyorum ama az çok hani arkadaşlarımdan gördüğüm, duyduğum kadarıyla bir fikrim var. O açıdan da hani ikisini de belki deneyimlemek iyi olabilir diye düşünüyorum. Hani özel sektörü bir görüp, gerçi orada da çok geniş bir alan var. Yani hani bir kurumla başka bir kurum birbirinden çok farklı olabilir. Birinin ölçeği büyüktür ve çok kurumsaldır. Belki devletten çok daha iyi imkanları vardır. Ama biri de işte küçük bir firmadır ve hani sizi gerçekten çok zorlayacak, hayat kalitenizi düşürecek bir iş olur sizin için. Açıkçası burada nasıl ilerlemek gerekir bilmiyorum. Ben kendimi şanslı görüyorum bu konuda. Hani kamuyu seçip bu konuda da kendimi iyi hissetmek benim şansım diye düşünüyorum. Böyle yani çok büyük bir bilinçle olmadı açıkçası. Deneme yanılmayla.
Teşekkür ederiz.